Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber geziyorum oynuyorum'a devam ediyorum. Evet, neden diye sorarsanız salon tıbırlığım geçenlerde gitmişti. Destek açtım, geri verdiler. Ben de eventten geliyorum, 29 Ekim eventi. Şu anda Saloon Network'ün Instagram'ında var. Oradan izleyebilirsiniz. Orada kanyonda parlıyordum beyaz. Evet, gördüğünüz gibi falan bir şey olmuş. Nasıl desem 1 milyon 1 bilyon 1 1 B. Ben bu sergimize gidelim. Günlerde sergime gitmiyorum. Artık ben kanyonda sergiye gidiyorum. Bunları da koyalım. İnek satarız. 29 Ekim bayrağı hep yanında olacak. Bu arada herkesin 29 Ekim bayramı kutlu olsun. Bunları da böyle koyayım. Her şey tamam galiba. Hemen buradan diğer oyunlarımıza geçelim mi? Şunları şöyle koyayım. Hat yapabiliyor muyduk? Yok. Elimizde böyle tutacağız. Bu arada Semosedo ya eventler için teşekkür ederim. Çünkü orada böyle çok güzel şeyler oluyor. Eşyalar, eğlence, her şey var. Tabii ki de diğer yetkililerimiz de çalışıyor. Evet, burada şeyim var. Bunları da açalım biraz. Bir de size şunu göstereyim. Çok güzel olmuş. Hemen şunu da şöyle. Slash var kasa. Bu arada klavyemden çok ses geliyor, farkındayım. Susmuyor klavye. Blok kasası. En yakında blok. Çık çık. 5 elmas güzel. 5 zümrüt güzel. Evet, başka yok galiba. Antik nerede antik? Heh, burada. Antik kasası açıyoruz. <gasps> Katman kır.
Ha doğru, eşyaydı. Katman kıran çıktı. End şehri. End şehri hangisi bu? Şalkır. Yes, birinci şalkır. İkinci şalkır. Üçüncü şalkır. İyi. Kit kasası. Son kasası. Hadi ejderha parçası. Ya da <gasps> çok güzel çıktı. Netherite de olur bana. Bunlar herkes başka bir şey yapıyor. Onu söylemeyeyim. Cehennem açalım. Hı. İnşallah PVM boştur. Birazdan dolu olacak ama. Diamond bloklar koyulmuyor. Koyulmuyor. Bal kabağı da koyulmuyor. Böyle şey olur mu? Hadi. Şunları şöyle koyayım. Öbürüne yağmacı. Aç. Altın elma. Ok. Sonuncusu ne? Altın kürek. Şimdi kit. Kit değil. Derin. Bizim amacımız derin. Altın kas su adaptasyonu. Cehennem açalım bir tane daha. Karataş. Hiç şaşırmadık. Tilki çıktı. Açalım bir tane. Elmas. Ne bu? Alaz. Hemen o sergi. Otosan. Aç. Buraya yığalım. Daha doğrusu PV'ye. Koy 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 koy. Koy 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 koy. Alaz'ın askeri. Bu bir işe yarar. Hemen envanterimizin alt köşesinde olsun. Hemen şöyle var. Kasa. Şu anda 6. dakikaya geldik. Açtım. Tahta mı ya? He, saygın güzel. Gezgin. Neyse. Flash all sergi.
Evet, burada da kanalımı gösteriyorum. Hemen buradan saygınlık, gezginliğin. Bu iki tane olması gerek. Neyse boşver. Şunları da koyayım ben. PV1. Burada şeylerim olacaktı. Kıvılcım. Bu mu? Yok. Bu mu? Yok. Bu mu? Yok. Hangisindeydi? Bu mu? Yok. Bu mu? Hadi hızlı çıksın. Daha video çekeceğim. Heh, ya bu da değil. Bu mu? Hevesimi yitiriyorum. Neyse ben sonra bakalım. Hemen diğer oyunlarımıza geçelim. Çünkü zaman bitecek. Kanyon. Kısa kısa geçeceğim. Sonra orada tek blokta şey geçeceğim. Nasılsa tek blok skyblock. İşte bu da böyle. Kabul. Sergimize geldik. Sergimiz var böyle. Evet neyse, Utopia var. Bu arada bu benim kafam. Neden diye sormayın. Görüyorsunuz. Yok. İşte böyle şeyler var. Tahta. Bence en güzeli bu. Evet neyse ben böyle geçiyorum. Buradan da biraz açalım. Sonuçta eventlerimizi açmadık. Event. Event hangisi? Aç. Hediyelik. Hediyelik açmıştık. En şehre. Aç aç aç. Zırh süsleme. Zırh süsleme. Açtık. Deep Dark.
Deep Dark nerede? He, şurada. Aç. Şans. Para. Eşleşme oyunu gibi. Spawner. Tavşan. Ne bu? Özel set geç. Ya da bir tane açalım. Zırh süsleme. Aç. VIP kasası. VIP koş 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 koş. Bir saniye. Aç. Aç. Bunda var mıydı sergim? Vardı tabii ki. Bunları buraya koy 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 koy. 10 dakikaya gelmişiz. Hemen buradan böyle harikası. Videoyu izlediğinde görürsün. Çok zengin olduk. O pis Skyblock. Buradan da açalım hemen. Kasa. Spawner. Blok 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 koş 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 koş. Blok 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 blok. Aa, yedim. Neyi atabilirim? Neyse. Neyse, iki tane de bir şey olmaz. Bu arada 17'likle 5 var. TV1. Çok doluymuş. Ada. Bu yine oyunum kasıyor. Biraz ping var arkadaşlar. Neyse biz de diğer oyunumuza geçelim. Diğer oyunumuz Skyblock. Neyse işte burada böyle şeylerimiz var. Ben bunu da arayacağım. Kafaya taktım. O sergi.
Bunlar da değildi. PV1. Bunda mı? Circle, bu da değil. Hadi bunda olsun be. Başka şeyim de yok. Oraya. Zırh askısı var mı? Ben göremiyorum. Ay zırh askısı diyorum. At zırhı altın. Şuraya bakayım. Buraya. Buraya. Burada kafalar var. Market. Fırsatlar. Neyse bunu boş ver. Kazma lazım. Heh, buradaydı. Adım gibi eminim. Değilmiş. Neyse ben başka zaman bulurum. Sonuçta oyun kaçmıyor. Son zamanlarımızı da kanyonda geçirelim. Bu sefer şeye bakacağım. 14 dakikada. 14 dakikada. 14 dakikada 15'te yok, o 15'te tam, tam kapatacağım. 15'te tam kapatacağım. O sergi. Neyse videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Herkese bay bay.